Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Ee, bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Oğlak burçlarına jest videolarıyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili oğlaklar, jest videolarında ne yapıyorduk? Önce tarotla sonra kahveyle devam ediyorduk. Tabii ki soru kartlarım burada. Tekrardan sorularımı soracağım. Şimdi sevgili oğlaklar, özel ve kişisel danışmanlık vereyim arkadaşlar. Ee, WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Ee, direkt arayanlara cevap veremeyen bilginiz olsun. Ama mesaj atanlara direkt dönüş yapayım. Bunun da bilgisini buradan vereyim. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım jest videosudur. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğinizi de bekleyeyim arkadaşlar. Öncelikle sevgili Oğlak Burcu kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bacılarım hiç fark etmez. İzleyenimin cinsiyetine, niyetine, durumlar ve şekiller değişkenlik gösterebilir. Öncelikle bir anahtarlık mevzunuzun olduğunu e, ve bu mevzuyu bir türlü çözemediğinizi, aslında çözüm size çok yakın ama şu anki bir karmaşa içerisinde olduğunuzu ve bu karmaşadan dolayı işlerinizin sarpa sardığını söyleyebilirim. Güzel bir kadın, alımlı ve şehvetli bir kadın. Bu sizin akraba, yani can bağı değil de kan bağı olduğunuz bir kadın size bir yardım eli uzatabilir ve bu yardım elinden sonra e, bu anahtarlık mevzunuz neyse bunu çözüme kavuşturacaksınız. elli, elli beş, altmış yaşında bir aile büyüğü biraz sıkıntılar çektiğini ve bu sıkıntılardan bir türlü bir türlü kendine gelemediğini, sürekli tedavi olduğunu ama bu tedavilerin bir çözümü olmadığının kanaatindesiniz. Bu kişi kiminizse yanınıza getireceksiniz. Maddi manevi destek olacaksınız ve bütün sorunları yavaş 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 bitireceksiniz. Yani yüreğinize acı gibi gelen bir şeyin aslında acısı yok. Çözüm odaklı bakacaksınız. Amacınıza ulaşmak için, güzellikleri yaşayabilmek için özellikle bir anınızı kutlayacaksınız ve bu kutlamadan sonra e, ya bir yola gideceksiniz e, ya da yoldan gelen biri var. Bunu özellikle bekleyeceksiniz. Onun haricinde Aslan Burcu'nda bir kişiyle ortaklaşa bir iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ortaklaşa iş aslında gerçek gücü ortaya koyan kişidir. Yani kendi imkanlarını seferber eden kişidir. Bu ortaklaşa işten sonra artık bir şeylerin değişmesini, dönüşmesini aslında e, yoluna koymak istedikleriniz bir şey var ama sadece destek beklisiniz. O destek de Aslan Burcu'ndan gelecektir sevgili oğlaklar.
Onun haricinde safsınız, iyi niyetlisiniz. Sürekli uğra- uğraştığınız ve uğraşmak için mücadeleye girdiğiniz konu ve mevzular var. Ve siz bu konu ve mevzuların içerisinde girdaba girmişsiniz. Allah büyüktür. Sabret, yarına bırak diyen insanlara karşı ben Allah'ın bana yardım edeceğini biliyorum. Ve ben kendimi o mertebeye hissettiğimi de biliyorum. Sadece çok konuşan ve boş konuşan, hani böyle sürekli politika yapan insanlar var etrafında. Ve senin bu insanlardan bir an önce kurtulman lazım. Hepimiz biliyoruz Allah var. Hepimiz biliyoruz Allah tektir. Ve mucizeleri de Allah verir, kul vermez. Bunun da farkındayız. Ama sanki bilmiyormuşçasına birileri sana dayatabilir ve diretebilir. Bunlardan kurtulman gerekir. Onun haricinde e, kim seni mutlu ederse o insanlarla bir arada olacaksan. Seni mutsuz eden insanlara sadece böyle yüzlerine bakıp çekileceksen. Kesinlikle onların kazdığı kuyuya düşmeyeceksin. Çünkü birilerine e, yaranmak için birileri bir şeyler yapabilir. Bir hamle mamle bir şeyler yapabilir. Sen ruhunu, bedenini kendine ait tut. E, şimdi sözün özeti şöyle arkadaşım. Yani dereyi görmeden paçayı sıvama diyeyim sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Onun haricinde e, Oğlak burçları bilirsiniz ki toprak grubundandır. E, ve toprak grupları çok sadıktır, çok güvenilirdir. Özellikle kendine olan güvenini yitirme. Bir şeyler yoluna girecekse evet girecek. Özellikle bu dönemde çokça rüya görebilirsiniz. Düşündüğünüz biri, aklınızdaki kişi, partneriniz, eşiniz, dostunuz, çocuğunuz, evladınız. Yani bu dönemde çok çeşitli rüyalar görebilirsiniz. Ve bu rüyaların içerisinde sanki böyle var ya bereketleneceğinizi, bollanacağınızı, ferahlayıp rahatlayacağınızı, özellikle özellikle düşmanlarınıza karşı güçleneceğinizi rüyalarınız size gösterecektir. Onun haricinde kalbiniz huzur bulacak. Kalbiniz huzur buldukça rahat nefes alacaksınız. Artık sizi ikileme iten, karmaya iten o insanlardan kurtulacaksınız. Allah'ın izniyle e, şimdi bir hamle yapacaksınız ve o hamle de sizi çok güçlü bir duruma getirecek. Ve bu güçlü duruma geldikten sonra Allah'ın izniyle artık hayatınızda var olmasını istediğiniz her şeyi yaşama özelliği bulacaksınız. Şimdi gelelim e, aslında sorularınızı kahveden sonra soracağım arkadaşlar. Şimdi tarot açılımınızı yaptık. Ne yapacağız? Genel kahve açılımınıza geçeceğiz. Jest videolarda böyledir biliyorsunuz. Daha önceden farklı yapıyordum. Artık yönünü değiştirdim arkadaşlar. Oğlak burçları haftalık jest videonuzdur. Şans, nasip, kısmet sizinle olsun. Bereket sizinle olsun. Hadi bakalım. Bu kahveden sonra da arkadaşlarım tarotlarla da soru soracağım. Şimdi öncelikle sevgili Oğlak burçları, üstü kapanan bazı mevzular sizi derin düşüncelere itmiş olabilir. Bu derin mevzuları çözeceksiniz. Çözme olasılığı bulacaksınız. Eşler arasında, evlilikler arasında kıskançlık bu dönemde aktif olabilir. Kıskançlık yapmayın. Özellikle e, sanki böyle var ya, e, eşinize çokça mesaj gelmesi ve bu mesajların birden fazla olması sanki böyle sizi bir şüpheye itmiş olabilir. İçinize bir kurt düşmüş olabilir. Aklınızdaki soruların cevabını sanki bununla tamamlıyorsunuz. Hani e, sanki beni aldatıyor mu e, ya da benden başka birine ilgisi mi var gibi gibi e, kendinizi böyle var ya çok girdaba sokmuşsunuz. Böyle bir şey yok. Gözünüzle görmedikten sonra hani çok mesaj geliyor olabilir. Belki Instagram ya da Facebook gibi platformları çok aktif kullandığından olabilirdir. Ama kesinlikle böyle bir aldatma olayı yok. Eşiniz tamamıyla ikinci bir part-time bir iş aramak için bir yerlere haber bırakmış olabilir. Ve bu haberler de tamamıyla iş içindir arkadaşlar. Bunun bilgisini buradan size vereyim. Yani aklınızda soru işareti varsa bu soru işaretlerini bu sayede bitirebilirsiniz. Tamamıyla işle alakalıdır. Güzel bir iştir. Hatta şöyle netleştirelim. Bakın, güzel bir iştir. Şu an ona olumlu mesajlar geliyor. İsminin içinde, soy isminin içinde M harfi olan ya da E harfi olan bir kişi ona iki tane müjdeli e, haber verecek ve siz de bu sayede yaptığınız kuruntuların tamamıyla bir kıskançlık olduğunun kanaatine varacaksınız. Yani yapmayın arkadaşlar, yapmayın. E, boş yere kendinizi üzmeyin. Sıkıntılı bir süreçte olan bir kişinin yavaş yavaş sonuna geldiğini, yavaş yavaş kaostan sonra gelen böyle refah, e, mutluluk ve yavaş yavaş iyileştiğinin haberini size verecek. Bu kişi kimse çok ferahlayacaksınız, çok rahatlatacak sizi. E, çünkü niye bu kişi boğazına kadar borcaydı, e, borçtaydı, borca giren biriydi. E, sürekli aynı hataları yapması ve bu hataların farkına varması, bir ders çıkarması ve bu hatalardan artık bir pay çıkarttığına göre yavaş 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 hayatı gökkuşağı gibi de olacak sevgili oğlaklar diyebilirim. E, duyunca şok olacağın o uğursuz dönem bitti. E, birisi sürekli seni arıyor, seni soruyor, sürekli senin kafanı şişiriyor. Artık bu kişiyle arana mesafe koyacaksan. Çünkü mesafe koymasan bu kişi sürekli sürekli senden yardım isteyecek. Sürekli ağlayıp sızlayarak senden yardım isteyecek. Artık bu kişiyi hayatından çıkartacaksan diye düşünüyorum. Kendi imkanlarını seferber ettiğin o kişiye bakın. Çarpı atırsan, bitirirsen artık, yani artık kendi imkanlarını bu kişi için seferber etmeyeceksen. Kendisi de çalışıp çabalayabilir, kendisi de her şeyi yapabilir deyip köşeye çekileceksen. Sevgili oğlaklar, yeni bir mülkiyet imzası var. Bu da sizin mucizeniz oluyor. Birileri sizinle dertleşmek isteyebilir ama dertleşmek de bir yere kadar. Çok dost kazığı yediğinizi söyleyebilirim arkadaşlar.
Haddinden fazla çok dost kazığı yemişsiniz e, ve bu dost kazıkları yüzünden diyebilirim ki bir dönem önünüzü bile görmemişsiniz. Böyle bir şey. E, şimdi bir bebek müjdesi var arkadaşlar. Çok güzel bir bebek müjdesi var. E, biri ya da birileri size bir bebek müjdesi vere, verebilir. Özellikle bu dönemde e, kadın arkadaşlarım, kadınsal problemler çok aktif olabilir. E, ondan sonra kendinize, sağlığınıza hiç dikkat etmemişsiniz. Maalesef ki hep bir yerlere koşturma, hep bir yerlere e, telaş içerisindeymişsiniz. Ama şimdi e, yaptıklarınızın bedelini ödesiniz. Yani bu kadar koşma, yapma, etme, gitme, gelme gibi gibi sizde bir negatif enerji bırakmış. E, bir iki gün yeri yatak yatabilirsiniz. Aslında e, grip değil ama bir enfeksiyon kaptığınızı da söyleyebilirim sevgili oğlaklar. Onun haricinde, onun haricinde ikinci baharını yaşamak isteyen oğlaklar. Yani birisi var e, size maddi sıkıntı çıkartı, birisi var size manevi çıka- sıkıntı çıkartı. Aslında bu iki kişi de birbirinden bağımsız kişi. İkisinden de kurtulmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, kim ne derse desin sizin bu evlilik ikinci bahar işiniz oluyor. Yani çok isyan etmişsiniz. Bence isyan etmek boşunadır. Siz kalpten istediniz. Rabbim de size nasip etti. Çok dua ettiniz. Ettiğiniz dualara sarıldınız. Ve bu şimdi ikinci baharınızla beraber kendi işinizi kuracaksınız. Hem e, kariyerinizde yükselme hem de e, sanki böyle var ya artık birilerinden kaçma kararı alacaksınız. Onun haricinde üçlü, üçlü görüşmeler çok olacak arkadaşlar. Özellikle özellikle e, birilerini utandırma zamanı geldi diye düşünürsünüz. Çünkü bazen oluruna bıraktınız, bazen zorladınız, e, bazen de vazgeçme seviyesine geldiniz. Ama yine hayır, ben başarabilirim. Ben bir oğlak burcuyum, güçlüyüm, kudretliyim, azimliyim ve verimliyim dediğiniz için başardınız. Allah'ın izniyle başardınız diye düşünüyorum sevgili e, oğlak ve yükseleni oğlak burcu arkadaşlarım. Bir de tabağımızdan destek alalım. Sevgili tabağımız bizlere neler neler söyleyecek. Doğru yolu bulmak için, e, arınmak için ve çözüm üretmek için doğru kişinin doğru anahtarı getirmesi lazım. Senin hayatındaki kişiler yanlış olduğu için bir türlü doğruyu göremedin. Artık doğruyu görme olasılığı yakalayacaksın. Onun haricinde iyisin, İyiliğini de sürekli sürekli pozitif olarak yansıtırsan zaten. Sadece harekete geçmek için şu an dengeli bir dönem değildir. Beklemen lazım. Özellikle oğlaklar yay ya da kova burcuyla bir konuşma. Bu konuşmadan sonra sanki birinin iflas etti edecek haberini alacaksınız. Ee, biraz üzüleceksiniz ve bunu kimseye söylemeye diliniz varmayacak. Ee, bu kişi kendini köşeye sıkışmış hissedebilir. Ee, arkadaş çevresi olarak bu kişiye el atacaksınız.
E, gerçekten buna el atacaksınız. Belki bir yardım toplayacaksınız, bilmiyorum ama e, bir etkileşim halinde de olacaksınız sevgili oğlaklar. Kendi hayatının başına geçen, kendi direksiyonun başına geçen sevgili oğlaklar, artık yavaş yavaş kontrolü ele alacaksınız. Ee, üç yerden alacağınız bir para var arkadaşlar. Bir kısmını alacaksınız. İki parça paranız da daha sonra gelecek. Ee, biri var sizden borç isti. Hayır dediğinizde sanki sizinle arasına mesafe koymuş. Fark edeceksiniz ki bu kişi sizi engellemiş. Sizi engelleyen kişiyi tamamıyla engelleyip hayatınızdan çıkartacaksınız. Çünkü neden? Vererek mutlu ettiğin, hani vermediğin zaman da mutsuz ettiğin o insanları hayatından çıkartacaksın. Uzun bir yolunuz çıkmış, aynı anda da atınız var. Muradınıza doğru dört nalla gidisiniz. Bir duanız var, gece gündüz onu yapıyorsunuz. O duanız da bir şeye kavuşmak içindir. Hayalini kurduğunuz bir şeydir. Bence bu duanız yakın sürede gerçekleşir. Çünkü niye? Mutluluk gözyaşları dökülü. Bakın tane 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 mutluluk gözyaşları dökülü. Bir sır var. Bu sır ortaya çıkıyor. Kiminle alakalıdır bilmiyorum ama ortaya çıkıyor. Sanki bu sır ortaya çıktıktan sonra perde senin için açılıyor. Sahne senin Oğlak Burcu. Hayatında artık yeni bir sayfa açabileceksen. Başarılara imza atabileceksen. Bununla beraber sana birçok yerden teklifler gelecek. Buna hazır ol. Bence hayatın tadını çıkartmak için e, artık değiştiğini, dönüştüğünü, yani artık sürpriz gelişmelerin senin hayatında aktif olduğunun kanaatine var isen sevgili Oğlak. Çünkü neden? Çünkü neden? Bir de nedeni var. Zorluklardan kaçmadın. Mücadele etmeyi denedin. Hem senin evin içerisinde, hem iş yerinde, hem de ailenin, hem de eşinin. Dört bir yerden üstüne sıkıntı geldi. Ama sen kafaya koydun. Başaracağım, mutlu olacağım, nasibim, kısmetim benimle beraber olacak diye mücadele ettin. Şimdi beklediğin mücadelenin sahibi oldun. Ve sen artık böyle var ya, her günü son gününmüş gibi kutlayacaksan sevgili Oğlak. Bakın sanki melekler seni koruyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sanki melekler sizi koruyor. Hani böyle var ya, elini attığını koparmak, elini attığını mutluluğa çevirmek. Oğlak burçları nereye giderseniz gidin kendi düzeninizi kuruyorsunuz, kendi bildiğinizi yapıyorsunuz ve sanki böyle var ya, insanlar sizinle birlikteyken çok ama çok mutlu oluyorlar. Bunu da söyleyebilirim. Şimdi gelelim sorularınıza. Bakalım bu soruların cevabını kim verecek?
Sana sırılsıklam aşık olabileceğini düşünebilir miydiniz? Yani o kişinin, olmaz dediğin o kişinin bir gün sana aşık olabileceğini düşünür müydün? Bu birinci soru. Arkadaşlar tek çektim çift geldi. Gerçekten şanslısınız. Yaşadığınız bir ilişkiyi ve bu ilişkiyi bitirdiğinizi tekrar aynı kişiyle bu ilişkiyi yaşayabilir misiniz? Buna dair korkularınız olur mu? Bu da ikinci sorum. Ee, olumsuz bir durumla karşılaştığınızda üzerine mi gidersiniz, kaçar mısınız? Bu da üçüncü sorum. Bu üç sorumun cevabını verin arkadaşlar. Bakalım kimler nasıl cevap verecek. Gerçekten ben de çok merak ediyorum sevgili oğlaklar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.